Karşı tarafta bir aile var. Evet. Yok sen olmazsın. Hayır. Haksızlık olur. Adaletsizliğe karşıyız. Şu taştan geri duralım. Böyle gelelim, böyle gelelim. Bir sakatlık çıkmasın. Bir, iki, üç. Evet, çok çetin geçiyor. Çok çetin geçiyor. Karı koca çifti kazanacak. Öyle görünüyor, öyle görünüyor, öyle görünüyor, göründü. Bitti. Çökelecik sen, çökelek söyleyemiyoruz. Evet, çökelek kazandı. Tamam. Sıradaki ekibi alalım. Emrah Bey şöyle geçelim isterseniz. Kazananlar orada oturuyor.
Başkanım, bir şey söylemek ister misiniz?
Şimdi yarı final, yarı final.
Sizi çok seviyorum. Yine yeniden Genç Sağlık Sen.
Baraj bükücü ve Ankaralıları karşılaştırıyoruz.
Her yerde.
Genç sağlıksın.
Baraj ve Ankaralılar.
Oley!
Genç sağlıksın.
Neredesiniz?
Oley!
Tamam. Şimdi tamam. Burası öyle peki. Arkadaşlar yer değiştirelim diyor. Arif Bey tersimize geliyor diyor. Centilmenlik gereği devrediyoruz. Eş misiniz? Tamam. Yine bir eş çiftimiz var. Bakalım aile mi kazanacak yoksa dünya bilek güreşi şampiyonu mu kazanacak? Bu sefer çetin geçecek gibi karşı tarafta da yapılı biri var. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. İşte, işte sporun faydalarını görüyorsunuz. Protein tozlarının faydasını görüyorsunuz. Evet, yarı finalde ilk maç sona erdi. Allah çektirmesin ve mesir macununu alalım.
Şanlıurfa Büşra Hanım. Büşra Hanım gelin lütfen. Şanlıurfa İl Başkanımız geliyor. Karşı tarafta da Eskişehir temsilcilerimiz var. Evet. İpleri alalım. Evet, Büşra Hanım, sizleri böyle alalım. Alalım. İki kadın yarışıyor. İki tarafta güçlü görünüyor. Bir. Ele dolamak yasak, evet. Sonradan katıldı. Ele dolamak yasak. Bir, iki, üç. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Eskişehir grubu şu an önde gibi görünüyor. Ama direniyorlar. Direniyorlar. Oo, oo, geçmek üzere. Geçmek üzere. Geçmek üzere. Tamam.
Geç.
Tamamdır. Son bir kez. Son bir kez hadi. Bitti. Tamam, bitti. Bitti. Kazananlar burada. Şanlıurfa İl Başkanımız ve Sakarya temsilcimiz arkadaşımız geldi. Grubunuzun adı neydi? Mesir Macunu finale çıktı.
Beyda tebrikler.
Diğer ekibi alalım.
Sakarya'nın adını taşıyorsun. <laughs> Büşra Başkanım tebrik ederim. Bir şey söylemek ister misiniz?
Muhalifler ve çökelekçiler karşılaştı. Muhalifler ve çökelekçiler.
Sakarya'yla beraber. <laughs>
Haydi İsmoş. Gel buraya İsmail.
Evet, hadi başlıyoruz. Evet.
Haydi Emrah. Haydi.
Bir, iki, üç.
Hadi aslanım benim, haydi. Çek. Çek.
Evet. Baba hadi başarırsın diyor. Emrah Bey'in oğlu bağırıyor. Baba, anne hadi siz kazanırsınız diyor. Siz benim annem babamsınız diyor. Çok çekişmeli geçiyor. Evet, az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Evet, devam. Muhalifler çekmeye devam ediyor. Çok çekişmeli geçiyor.
Haydi Emrah.
Muhalifler çekmeye devam ediyor.
Haydi. Haydi çökele.
Evet, bir kişi düştü burada.
Haydi küflü.
<laughs> Evet. Çökelekçiler kazandı.
Şimdi bir şey istiyorum sizden. Ee, eşit sayıda katılım olmadığı için üç takım finale çıkmış oluyor. Bu adil değil. O yüzden birinin elenmesi gerekiyor. Bu eleme görevini aramızda yaşı en küçük olan
Başkanım.
Biri bayatlıyor. Biri bayat.
Adil olan, adil olan Arif Başkanım.
O zaman şöyle yapalım. Biri otomatikmen finale çıkacak.
Arif Başkanım. Sizi direkt eleyelim.
Arif Başkanı finale çıkarılıyor. Bence hayır.
Bence direkt eleyelim.
Bir saniye. Şimdi şöyle yapalım. Finale çıkacak kişiyi sen seç. Şöyle bir duruyoruz. Gel bakalım yanıma. Finale geçecek birini seç bakalım. Üçünden birini seç. Hangisi? Mesir macunu finalde.
<laughs>
Babası oğlum neden çektin diyor.
Ya İshak ya.
Baba, babanın düşmanı mısın sen lan?
Aa, şimdi Çökelek grubuyla dünya bilek şampiyonu yarışacak. Haydi bakalım, dinlendiyseniz gelin, bitirmemiz lazım. Nasıl, heyecanlı geçiyor mu?
Harika.
Haydi haydi haydi.
Maça çıkmamayı düşünüyor şu an Çökelek grubu. Acaba çekilsek mi diye. Diğer maç yok. Direkt final var.
Evet, final iki kadın olsun. Final iki.
O zaman şöyle yapıyoruz. Doğru söylüyor. Finalde sadece kadınlar yarışacak. Büyük bir alkış istiyoruz.
Oley!
Finalde sadece kadınlar yarışacak.
Final değil bu, yarı final.
Bu değil. Şu an yarışın.
Şu anda siz oynuyorsunuz.
Bundan sonra finale çıkan diyorum. Mesela Mesir macunu kazandı ya. Mesir macunundan sadece bir kadın alacağız. Sizden de bu maçın kazananından da bir kadın alacağız. İki kadın tek yarışacak. Kupayı kazanacak. Şimdi çekilelim. Çekilelim lütfen. Oturalım. Biraz geri açılın. Çetin bir maç olacak çünkü.
Emre abi biraz daha geride.
Baba ne olur kazan. Baba diyor. Yalvarıyorum kazan baba diyor. Senin için sana tutabilirim. Bir, iki, üç. Oo. Saniye bile sürmedi arkadaşlar. Saliseyle bitti.
Bu adamlar yorgun ama yorgun.
Evet. Sevda Hanım finalde. Mesir macunundan kim var? Kim var? Kim var? Büşra Hanım geliyor. Çok çetin bir maç olacak. Çok.
Oley başkanım.
İstiyorum.
Bir tarafta Kadın Kolları Başkanımız, diğer tarafta Şanlıurfa İl Başkanımız. Bir diyetisyen, bir hemşire. Hadi bakalım kupayı kim kazanacak? Çok çetin görünüyor, çok. İstersen dinlenme hakkın var yorulduysan. Birkaç dakika dinlenebilirsin. Olur mu? Tamam, iki dakika dinlenme. Müziğin sesini açalım. İki dakika mola dinleniyor.
Haydi.
Az önce de dinlenseydi bizim başkanımız.
Ama final hemen ardına geçti. Ne yapayım? Müziğin sesini açalım. Haydi bakalım. Az daha açalım, az daha açalım. Tarihe geçecek bir maç.
Osman Başkanım, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İyi ki varsınız.
Siz de iyi ki varsınız.
Alkışla tempo istiyorum sizden. Alkış istiyorum sizden. Sadece alkış sesi gelsin lütfen. Hadi. Alkışlar tempolu bir şekilde devam ediyor. Evet, başlıyoruz. Alkışlar devam etsin. Çok önemli bir maç. Final maçı. Sevda Hanım ve Büşra Hanım. Şimdi tutuyorum. Tam iddia oynanacak maç.
Oranları alalım.
Bir. Arkadaşlar geriye çıkalım. İki, üç. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Çok çekişmeli gidiyor. Büşra Hanım da direniyor. Sevda Hanım da direniyor. Evet. Evet. Sevda Hanım kazandı. Sevda Hanım kazandı.
Başkanım tebrikler.
Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi, şimdi müziğin sesini açalım.
Tebrikler başkanım. Tebrikler.
Herkes sandalyeleri alsın, buraya gelsin. Şimdi başlıyor asıl eğlence. Sandalyeni kap ve gel. Öne gelmek isteyen acele olsun. Önler dolar.
Sandalyeni al gel, sandalyeni al gel, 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 gel. Evet. Burada bayağı bir kupamız, plaketimiz var. Bugün ödüllendirilecek kişiler var. Gerek başarısıyla, gerek karakteriyle, gerek yaptıklarıyla, bildiğimiz kadarıyla, duyduğumuz kadarıyla aramızda yer alan meslektaşlarımızın bugün en azından burada bir nebze olsun onur edilmesini istiyoruz siz.